Bir yara diye tutturdu ikidir. Yara aşağı yara yukarı. <laughs> Allah'ım ya. Bir de ne? Aşk sana iyi gelecek. Ya bırak Allah aşkına ya. Sen önce bir kendi haline bak. Tövbe tövbe. Ha, gerçi boş adam olsa amcam onunla muhatap olmaz ki. Bir de ne diyor ya? Heh, pusula. Pusula ne abi? Kendi kendine abi bir de halleniyor. Yok diyor benim diyor. İşim var diyor, beni tutmayın diyor. Ne yaptığı da belli değil. Amca. Ne o? Yemek vakti mi?
Bu bizim için değil oğlum.
Değil mi? Amca ya, bir şey soracağım. Bizim bu yolda gördüğümüz tuhaf dayı var ya. O bana aşk seni iyi edecek gibi bir şey dedi. O ne demek? Ne manada dedi onu bana biliyor musun?
Ona sorsaydın ya oğlum. Ben nereden bileceğim?
Amca, biz bu karınca babayı bulamayacağız galiba.
Üstünde değerli ne var?
Değerli mi? Ne oldu ki ya? Vallahi saatimi bile almadım ben. Dur bir dakika. Yok, nakit de yok.
Para değil oğlum. Senden parça olan değerli bir şey. Hiç değerli bir şeyin yok mu? Gel benimle. Bak aşağıya. Yola ilk çıktığımızda bir tepeye çıkıp ne kadar yüksek amca dediydin. Buna ne diyeceksin? Aşk da böyledir işte oğlum. Ne kadar yükseğe çıkıp baksan her seferinde aşk buymuş, önceki değilmiş dersin. Sen yükseldikçe dünya küçülür. Dünya küçüldükçe aşk büyür.
Peki neden amca? Yani neden aşkla dünya ikisi beraber olamıyor?
Olamaz. Çünkü dünya ayrılıkla başladı oğlum.
Ayrılıkla mı?
Adem babamızla Havva anamızın ayrılığı. Yücelerden dünyaya düşmedi mi ikisi de? İkisi de birbirinden uzak gurbete düştü. Tanımadıkları, bilmedikleri bir diyar. Kimi çöl, kimi deniz, arada türlü engel.
Cemile. Cemile.
Birbirlerini bilmenin cürmü yüklendi onların kalbine. Adem bildi ki Havva dün yanı başındaydı. Havva bildi ki Adem dün yanı başındaydı.
Veysel. Veysel neredesin? Veysel!
Fakat bir hal girdi aralarına. Bir imtihan, bir hata.
Cemile!
Adem pişman oldu. Havva pişman oldu.
Veysel!
Cemile!
Af gelir, arada tüm maniler kalkar diye umdular.
Veysel!
Ama öyle olmadı. Ne Adem bir iz görebildi Havva'dan dünyada, ne Havva Adem'den. İkisinin payına da bir arayış düştü.
Cemile!
Veysel!
İsimlerinden başka hiçbir şey yoktu ellerinde. Bir aradayken canları hiç yanmazdı. Ayrılık can yaktı.
Ah! Ah! Ah!
Cemile! Cemile!
Bir aradayken güçleri hiç tükenmezdi. Ayrılık bitap düşürdü. Zaman ve mekan, acı ve gözyaşı girdi aralarına. Bir vakit bir canken ikiye bölünmenin acısı ve gözyaşı. Bütün izler ve çareler tükendiğinde, bütün yollar ve dermanlar bittiğinde, birbirini elsiz ve ayaksız, dilsiz ve dudaksız arayış başladı sonra.
O ne demek amca?
Kendi canından geçmek, kendini adak adak sevdiğinin yoluna adamak demek. Beden hapishanesinden kurtulup, benlik iddiasından kurtulup, dünyaya ait yaradan, bereden kurtulup, hırstan ve ihtirastan kurtulup, tüm kalbinle, bütün iyiliklerin ve vuslatların sahibine sığınmak demek.
Cemile. Cemile.